Şimdi ne yapacağız? Şimdi bana konu.
Aferin Efe'ye.
Hadi başla.
Evet arkadaşlar, dur bir dakika, çok, çok.
Ha.
Evet arkadaşlar, bugün kardeşimle birlikte Party Panic oynuyoruz. Ben Geylani, sen
Efe.
Efe. Bugün Party Panic oynuyoruz. Geçen bölüm engelli parkuru oynadık. Bu bölümde Minyon Partisi'ni oynayacağız. Haydi bakalım videoya geçelim.
Hadi.
Partiyi başlat diyoruz ve dur bir dakika.
Hadi başlat. Başlat.
Heh.
Hayır bak.
Tamam. Dur bir dakika. Bir dakika.
Ne?
5000'lik 5000'lik 5000 mi 6000 mi?
Ah. Ah. Ah.
6000 yapalım.
Altı bir. Ya.
Kapalı yapıyoruz. Kabul ediyoruz ve space, sen de hazır ol tuşuna bas.
Ha. Benim şu tabii.
Aferin. Efe kırmızı mı olacaksın Efe?
He.
Kırmızı. Tamam. Hazıra gel. Tamam. Bastı.
Anne tamam.
Ben de hazıra bastım ve başladık.
Ah. Ah.
Parti parti al Efe sana.
Abi canım oldu.
Parti al Efe sana.
<laughs> Ya ama.
Oo, Efe sarıya vurmuş. Sen sarıya vurdun.
He.
Bakalım.
Evet canım oldum yok.
Evet. Bakalım ne oyunu geliyor ekranlara.
Bu ayacağım.
Oo, tavukları toplayacağız. Ama ikimiz de tavukları nasıl toplayacağımızı bilmiyoruz.
Ben öyle.
Aa, tutmuştun. Evet, ben de tuttum.
Ben de.
Evet. Zıplayacağız. Buraya bırakacağız. Evet, böyle. Efe oraya zıpla. Zıpla. Yine onu bırak. Aferin Efe'ye. Aferin.
Ben o tuşuna bastım o.
Aferin sana.
O tarafa.
O tuşu mu?
He.
Evet. Yuvarlak tuşu. Evet.
Bak bu.
Efe al sen de. Tamam, ben almayacağım artık. Efe ile eşitlik olsun yani. Biliyorsun ondan kaç yaşında. Al. Al Efe. <laughs> Alamıyorsun, hepsi senden kaçıyor. Git o tuşuna bas çabuk. 10 saniye kaldı. Çabuk, 8 saniye. Efe al bir tane. Ver alayım sana. Al bir tane. 5 saniye. 4 saniye ve ben kazanacağım 400 puan. Benim oluyor. Ben kazanıyorum, işte bu.
Ya!
İşte bu. Voba.
Neden burada? Bak burada tövbe var. Bak.
Allah Allah, ne var?
Gördün?
Tekme.
He.
Oo. Ama vurma bana.
Bak gördün.
<laughs> Evet, gördüm.
Hiçbir şey yok ki.
Gördüm bak.
Abi bak.
Efe bak kapıyı nasıl açacağım.
Oluna bak.
Efe ama bakacaktın kapıyı nasıl açacağım ya. Tamam hadi bakalım bir sonraki oyunumuzda hayatta kal.
Bak da.
Evet.
Ayakta da.
Bu ne Efe? Ben bilmiyorum bunu.
Abi bak. Buradan şişe meyve.
Nasıl? He, düştün. Düştün evet. Aa, ben de düştüm.
Evet.
Ben kazandım.
Aman ben de. O da ben de vardım abi.
180 puana. <laughs> 120 puan. Bu oyunu hiç anlamadım. <laughs> Efe bana gösterdi, örnek verdi, o da öldü.
Abi.
Evet. Evet, Efe 328 puan, ben de 581 puanla önde sürdürüyorum.
Ay.
Efe bakalım kazanabilecek misin? Bir sonraki oyunumuz bakalım ne olacak?
Açıldı bakın.
Engelli parkur. <laughs> Evet, bir sonraki oyunumuz. Evet, bunlardan kaçacağız.
Ben bunu atladım.
Hatırladın mı?
He.
Çok hızlı basman lazım.
Ben cenneti işte.
Evet, çok hızlı basman lazım. Çok hızlı. Aa, oraya patlama. Aa, oo, Efecan.
Aa, hiçbir şey yapmaz.
Ama ben kaldım.
Sen tamam.
Ben yenildim.
Pum. Ben yanında.
Evet Efe bakalım yanacak mı?
Yanmam hiç. Tamam.
Hızlı bas Efe o çarpıya. Hızlı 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 hızlı.
Onlar beni de
Oo Efe.
o çıktı.
13 saniye daha dayan. Hadi bakalım Efe. 1000 puan alacak mı Efe? 1000 puan. Efe gidiyor. 6 saniye kaldı. Hayır Efe yapma. Efe yapma. Ve Efe 782 puanla kazanıyor. Ben 0 puan alıyorum. 1000 puan yapsaydım daha iyi olacaktı Efe ya.
He.
Evet ya. <laughs>
Ama ben kazandım.
Sen kazandın yine de. Evet Efe beni geçti 1110 puan. Niye vurup kaçmak var mı ulan?
Bak ben de
Ha?
bak ben de ay da.
Jason mu oldun sen de? Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Kapıyı nasıl açacağım? Bak bak ben böyle çıktım bak. Kapıyı nasıl açacağım gördün mü? Bak Efe. Efe önde götürüyor mücadeleyi. O 1100 puan, 1110 puan. Ben 580 puan.
Ay ben yapacağım senden.
Bakalım. Evet. Bir sonraki oyunumuz ne? Efe biraz da şeye gel.
İkinci bak.
Aa ben bunu sevmiyorum ama.
Bunu
Nasıl alıyorduk Efe? Aa ben bir tane aldım. Aa, nereye çekeyim?
çek. Önden. Bak oraya yat.
He, Efe hayır, kırmızı alacaksın, kırmızı.
Ay dur.
Aa, ben bombayı aldım. Bombayı aldım, ben oraya attım bombayı, dur.
Abi.
Oha! Efe yapmış. Dur.
Sana bu madde.
Atma Efe. Efe atma.
Aldı.
Aha. Aha ben de yaptım. Ha, ben kırmızıyı aldım. Dur kırmızıyı buraya bırakayım. Aha, ben de bombayı aldım Efe. Ben de bomba aldım. Seninkini attım ben.
Ya.
Aa!
Abi yapma.
<laughs> Tamam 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 tamam. Al Efe ağlama. Aha Efe gelmedi lan.
Ya abi vurmadı.
Kazandım. Kazandım.
Hayır baktım.
Evet Efe bunu ben kazandım ama bak. 681 puan, daha seni geçemedim.
Tamam hadi de. De.
Gel hadi.
Bana vurma.
Tamam ben de sana vururum. Nasılsın Efe?
Bak tabii hasta.
Bakalım nasıl açacaksın. Uuu Efe nasıl açtı? Dur bak ben de açacağım bak. Bak bak bak. Nasıl girdim. Hoppa. Olmadı.
Abi sana vurdum.
Oo gördün mü nasıl açtım bak nasıl girdim.
Ha. De.
Vurmam Efe vurmam.
De.
Nasılsın Efe?
Ah.
Ama sen niye vuruyorsun?
Abi başla.
<laughs> Tamam hadi başlayalım. Dövüş diyor. Oo burada seni atmaya çalışacağım.
Abi hayır.
Evet. Ben 100 puan aldım. Bir daha 100 puan alabilir miyim?
Abi sen değil.
Alamadım. Evet.
Ah.
Efe 100 puan. Ben 300 puan. Efe 400. Hayır ben 400 puan. Efe hala 100 puanda kaldı. Efe neredesin? Efe geldi. Hayır. Hayır. Ben yine yandım. Hayır. Hayır. Lan Efe iyi geliyor. Oy ben yine düştüm. Efe 400 ben 500.
Ben de bundayım.
Ben niye ölüyorum ki öyle? Dur. Klavyede mi sıkıntı?
Bana vurma.
Abi ne bana vurdun?
İkimiz de düştük. İkimiz de düştük. 5 saniye.
Ha ha ha.
Oğlum ben uçuyorum.
Ha.
Oğlum dur. Ben kazandım. Ben kazandım.
Ya!
700 puana 600 puan.
Sen de üçünden.
Efe hala birinci galiba. Efe hala birinci galiba. Bakalım. Ben 1300. Efe 1700. Evet, Efe birinci. Niye bana vurdun şimdi? Şimdi yani ben sana vurmaz mıyım? Gel buraya. Kaçma evden. Kaçma. Kaçma. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Efe buradayım. La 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 la. Hadi diğer oyuna geçelim. Ha. Dövüş diyor. Oo, ben bunu ben de severim.
Ben bunu seveyim. Abi canım vursa.
Ben sana vuracağım.
Ya canını öldürsün.
Oh. <laughs>
Ha ha. Onlar benim.
Arkadaş yok burada. Arkadaş yok. Dövüş var. 200. 200 yaptım.
Abi vurma bana.
He tamam, gel gel sen de bana vur. Gel. Aha.
Ya.
200'e 100.
Ya.
Gördün mü, o da sana vurdu. Aa, o da bana vurdu. Gel Efe, gel Efe, gel Efe. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Şimdi bende de vurma tuşları bayağı zor yerde olduğu için ben de vurmaya zorlanıyorum. Efe de vurmakta zorlanıyor.
Abi de.
Gel, geldim, geldim. Al sana.
Ha! Ya!
300'e 100. Gel. Vur. <laughs> Evet, ben kazandım.
Ya ben de seni taktım.
Ah! <laughs> Evet.
Sen ne burada?
Bakalım kimin üstünlüğü ön.
Ah.
Evet, Efe hala birinci. 1810 puan Efe. Ben de 1681 puandayız. Ben de 1681 puandayım. Bakalım bir sonraki oyunumuz ne olacak?
Abi.
Kapatacağız videoyu, tamam.
Hayır.
Geçen videoda çok bayağı sıkıntılar oldu.
Oh.
Oo, dur bunda ha, eğilme tuşu nerede Efe?
Bu da.
Nasıl eğiliyor?
Aa.
Heh, tamam anladım. Anladım. Aha eğildik. Aha zıpladık. Eğildik tekrar.
Ya ben ne diyeyim?
Efe gitti. Efe gitti. Efe, hayır ben de gidiyorum. Yavaş yavaş, hayır. Ben kazandım.
Ben taktım abi.
354'e 307, fazla fark yok Efe.
Ha.
Bakalım.
Ha.
Tamam dur bak. Bakalım.
Ah.
2000. Oo, Efe hala önde. Ben bunu kazandım ama iki oyunu da ben kazandım ama Efe hala önde.
Evet ben.
Bakalım. Bakalım diğer oyunumuz ne olacak?
Şuraya.
Git diyor. Oo, suyun altında kalma oyunu. Ben sever misin Efe?
Hı. Ha.
Sever misin bu oyunu?
Ben bunu yiyorum ha. Abi sen de.
Aa. Efe sen git kendi şeyine git.
Senin topuşun var.
Efe git.
Abi senin topuşun var.
Ne sürprizi var?
Ha.
Aa, <laughs> Efe ne yapıyorsun? Evet.
Abi de senin topuşun var hadi.
354 puan. Efe vallahi Efe çok iyi gidiyor. Efe bir de benimle dalga geçerek oynuyor. Efe 500 puan olmuş. Ben de 520 puan.
Abi de.
Efe şeylerin altında kalalım.
Abi de.
Efe git sen. Efe.
Abi sen de burada.
Ha. <laughs> Efe 643. Ben 630. Sular nerede?
Ay ben de sanıyorum abi.
Sular nerede?
Efe kazandı bu arada.
Evet bunda iyiyim üçe.
698'e 729 Efe kazandı. Efe biraz üçkağıtçılık yaptın değil mi?
Evet.
Bana niye orada vurdun?
Ama
<laughs> Hala vuracak mısın?
aa, hadi. Hayır.
Vurma bana.
Hadi de.
Hadi gel. Arkadaşı. Evet. Bir sonraki oyunumuza geçiyoruz. Bakalım bir sonraki oyunumuz ne Efe? Şimdi bir sonraki oyunumuz git diyor.
Tamam.
Aa, paket dağıtacağız. Nasıl dağıtılıyordu?
Ben de attım.
Ben de bilmiyorum Efe.
Ben de attım.
Ha? Evet tamam, ben anladım.
Ben de bunu attım, ben de.
Ben anladım. Evet, ben 150 puan. Efe 200 puan.
Benim çocuğum var.
Benim 50 puanım gitti.
Tabiattı.
Dur.
Abi tabiattım ha.
Aha, ben 150 puan. Efe 300 puan oldu.
Allah benim gitti abi.
Ben 200. Efe 350 oldu. Efe bayağı iyi oynuyor bu arada. Evet, ben de attım. Efe de attı. 250 300.
Ah. Ah.
Ben yine attım 300.
Ah.
300 300 aynı puandayız.
Ay, ay.
Oha Efe! Aha, ben öne geçtim. Ben öne geçtim. Efe öne geçti. Efe öyle rastgele atma. Aha. Efe kazandı. 450'ye 300. Efe'yi tebrik ediyoruz. Merhaba Efe. Tebrik, tebrik, tebrik. Böyle tebrik edeceğiz. El sıkışacağız. <laughs> Evet. Efe 300 200. Efe 3000 kaçtı? 3000 kaçtı? <laughs> Oo, ben bunu çok severim.
Bu. Hayır ben bunu yiyorum.
Ben daha çok severim. Ben daha iyi oynuyorum.
Bunu yiyorum.
Burada affetmem Efe seni. Artık tüm videolarda seni affediyorum.
Hayır.
Burada seni affetmem.
Gerçekten de bunun adı.
Evet, sesegel oynadı. Bak buradan da hemen reklam şeylerini yapıyor.
Bunlar değil abi. Onlarla dokun. Kafasına da.
Kafasına kafasına mı vurayım?
He.
Evet vuruyorum. Ben 360 puandayım. Sen hala 225 puandasın.
Abi ben bundan iyiyim ha.
Ben daha iyiyim.
Hayır.
Bak skoru görüyorsun Efe. Ben 450 puan olmuşum.
Benim de var.
Sen de geliyorsun yani. He? 375, 390, 420 Efe. 435 Efe. Ben 570 efendim. Bana yetişmesi artık imkansız, ben bıraktım.
Hayır.
Evet.
Abi sen de bunlar değil abi.
Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Bekle, böyle fazla sarılma.
Cana vurdum. Al.
585 puan, 450 puan Efe. Efe hala birinciliğini önde sürdürüyor.
Abi bitireceğiz ha.
Efe yine bana vurdun. Ben sana vuracağım. Buraya. Buraya gel. Aferin sana. Çığ. Aa.
Abi yine çok.
Aa, zorla olsa da kaçıyorum ben. Efe önde götürüyor. Efe <laughs> kameraya gözükmüyor Efe maşallah. Efe büyüyünce gamer olacaksın değil mi Efe? Ne olacaksın büyüyünce? Bak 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 bak, ben seni hemen geçtim. Bak nazar dedim sana, gördün mü?
Ha.
Gördün mü?
Ah.
Ben trenin altında atladım.
Aa ben de geçtim. Aha. Efe yine öne geçti. Oğlum! Açsana. Çek Efe.
Ben de yedim.
Efe gel, Efe gel. Efe, Efe, Efe gitti, Efe gitti. Ben de gittim.
Ama de sandım ben oradaydım abi.
Ben kazandım. 652, 652'ye 622, fazla fark yok.
Abi sen de başlattı.
Tamam.
Bitti.
Hayır bitmedi. 4000'e 4300, 4200'e 4300.
Abi ben dedim.
Sen kazandın. Sen kazanıyorsun. Evet, bana yine vurdun orada. Bakalım şimdiki oyunumuz ne olacak? Hemen diğer videoya geçelim.
Ay geldi bak ula. Çok severim.
Oo! Efe, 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 Efe. Öne gel Efe. Çarpıya bas. Çarpıya bas. Durmadan bas Efe. Efe gitti Efe.
Abi ya!
Ben de mi yanayım?
Ya ne?
Yanayım. Tamam, yanıyorum. Yanıyorum.
Ya.
<laughs> Şöyle biraz Efe'ye yardımcı olalım yani.
Ama sen ya.
Değil mi Efe?
Ay geldi bak çıktı.
<laughs> Gelip kim çıkmaz. Ben 4500, Efe 4510.
Hayır ben içer. Ben içecek oluyorum. Ben içecek oldum.
Efe'ye geçiyorum. Hayır ben daha iyiyim.
Hayır ben de içeyim. Hayır.
4521'e 4510.
Abi ben de senden.
Tamam inşallah sen.
Ben de senden seni yendim.
Hadi bakalım. Bu ne oyunu?
Benim dedim ya.
Aa, renk oyunu. Her yeri mavi yapacağım. Her yeri mavi yapacağım.
Hayır.
Her yeri mavi yapacağım.
Hayır.
Sen de gel.
Hayır.
Efe aynı yerlerde gezme. Diğer farklı yerlere git. Aynen böyle. Aferin sana.
Abi sen kimi yapma.
He. Hepsini mavi yapacağım. Kusura bakma.
Hayır yapma.
Kusura bakma.
Ama
Sen yeniyorsun zaten beni oğlum. Sen benden daha iyi oynuyorsun.
evet hepsini bitiriyorum ha. Sana burada da sana bir topuşum orada.
690. Ne var sürprizim bakalım.
Ah.
Aa! <laughs> Efe niye böyle?
Bunu da ay ben de hayır bunun değil.
Ben öndeyim. Ben öndeyim. Ben öndeyim.
Ben de sana bunda.
Sen kazandın.
He.
Oğlum sen kırmızıydın değil mi?
He.
Evet, Efe kazandı. 795'tin galiba.
Bitti.
Hayır. Ben 5222 oldum.
Ay
Efe 5290 oldu. Kıran kırana bir mücadele var. Bakalım kim kazanacak. Bana niye orada vurdun ya?
ben buldum.
Sen basılı tut.
Abi.
Sen basılı tut. Ah tamam. Gidiyoruz. Evet Efe.
Allah.
Sallanan yerlerden git Efe. Sallanan yerlerden kaç. Sallanan yerlerden kaç. Ay.
Bu da dedi.
Dur, dur, dur. Benim etrafım gitti. Efe ben yandım.
Ben bundan iyiyim.
Evet Efe. Evet gerçekten iyisin ama sen...
Allah!
Oha.
Uçtum.
Evet.
Ama ben de sen.
Efe 362 puanla önde bitirdi. Ben de 203 puanda kaldım.
Bitti.
Hayır bitmedi daha. Bakalım dur. 6000 olan kazanıyordu galiba.
Ay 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 ay.
5400 Efe 5600 son oyun Efe.
Evet.
Onlar aa ben bu oyun hiç iyi değilim bu oyunda. Sen iyi misin Efe?
Ben de bak.
Sen iyi misin bu oyunda? He?
Oha oha oha, ne oluyor? Oha oha oha.
Tamam böyle. Sakin sakin oynuyor bak.
Sakin sakin oynayamıyorum ki bak. Oğlum baksana benimkime ne oluyor?
Ben de kime yiyorum?
Efe kazanacak galiba. Efe kazanacak galiba.
Evet ben de sen de.
Seni yandır. Oğlum bu oyun, he, bu oyunun amacı balonları hayatta tutmak. Efe'nin balonu şimdi patlayacak. Şimdi patlayacak.
Ay ben de.
Şimdi patlayacak. 10 saniye kaldı. Evet patladı. Eşitlik, beraberlik. Tamam. Çak hadi. Dostluk kazandı.
Ama dedim bir şey burada.
Birbirimize vurmayacağız. Aldım, al sana.
Ay vurma.
Al. Niye vurmuyor?
Ben orada. Ah.
<laughs> Hadi geçelim diğer oyuna bakalım. Hangi oyun oymuş?
Ama ben de bu saatimi açtım. Ben istekli senden.
Bakalım bir sonraki oyun ne? Dövüş diyor. Aa! Ha, Efe gel buraya. Gel buraya. Gel buraya lan. Oha Efe, ben de keseceğim burada. Efe orada kalma ama hile bu. Hile bu. Gel buraya gel. Gel buraya. Hop. Oğlum. 700, ben daha 0 puan. Gel buraya. Al. İşte ben de. Ben de. Gel al, gel al. Alamaz ki, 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 alamaz.
Abi benim top işim var.
Oo aldı. Gel buraya. Gel buraya. Gel 1000 puan olmuşsun, ben 500 puan. Gel. Al. 4 puan. 3 saniye. 2 1. Hadi al lan. Bu oyunu gerçekten oynadım bu arada. Ona vermedim. 1737 puan.
Ama sana vuracaktım ama.
1737 puan olmuşsun ve Efe kazandı.
Ay.
Salla!
Bitti, bitti, bitti abi.
Salla! Salla! Evet gerçekten de Efe çok güzel oynadı. Efe'yi tebrik ediyoruz. Efe gel. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.